Ee Hilmi? Öyle bize kahvaltı ısmarlamalar falan filan Inter Milan. <laughs> Keyfi gayet yerinde, hayırdır?
Hatun meselesi ya. Kabasını aldırdım. Ondan.
Boşluğu aldırmak lazım, doğru söylüyorsun.
Neyse. Burası Metin, Ali, Feyyaz'ın sürekli yemek yediği yer. Dün buraya en tekinsiz mafyayı onlara musallat etmeye gönderdim.
Hilmi abi ne yapıyorsun sen ya? Niye öyle yollara başvuruyorsun abi sen? Tatsızlıkla çözülür mü bu işler?
Ağızlarını yüzlerini dağıtmasalardı keşke ya. Bak şekillerine şemallerine sakın bir şey olmasın.
Aman.
Peder Bey mutlaka tanıması lazım. Ünlerinden bir şey eksilmesin. Aman Hilmi.
Yok, incileri dökülmedi.
Ha.
Oh. Şimdi tam üçümüzün oturduğu yerde otururlarken tuttuğum adamlar gözdağı vermeye başlamış şu masadan. El Magico!
Metin! Ali! Feyyaz! Ya!
Siz tam olarak neyi anlamadınız ya? Hı? Adamlar sizden basit bir iyilik istedi. Nedir yani? Hı? Madem laftan anlamıyorsunuz. <laughs> O zaman anladığınız dilden konuşalım.
Ana. Birbirlerini niye dövmüş bu salaklar?
Arkadaşınızın dükkanının imajına zarar veriyoruz. Her gün gelip birbirimizi döveceğiz burada. Burası insanların kavga ettiği, huzuru olmayan bir yer imajı çizeceğiz.
Ah! Çekiçenin turna tekniğinden beri gördüğüm en ilginç tekniğe sahiplenmiş ha. Hop.
Metin.
Abi. Acımadı.
Güvenliği çağırtmayın bana diye bağırmış Feyyaz.
Çağır ya, çağır. Ne yani? Onun da bir dayağını yiyelim. Süper olur bak. Burası insanların kavga ettiği, huzuru olmayan bir yer imajı çizeriz. Hop, hareket.
Dövelim ya biz bunları demiş Ali.
Gelin ya, Allah aşkına bak bir yumruk da siz vurun. <clears throat> Sana demedim lan Govel. Erkek evlatsınız, bir yeriniz şişmesin. Gel Allah aşkına. Adam çocuklarına isimlerinizi koymuş, isimlerinizi ha? Hiç mi vicdan yok sizde? Alt tarafı fotoğraf çekecekler, fotoğraf! Stat dışına frikikten diktiğiniz topu maç esnasında bak stat'tan çıkıp sokak sokak arayıp bulmuşlar. Evlerinde, vitrinlerinde duruyor adamlar. Ama siz!
Çocuklar çok duygusal konuşmuş ya. İşte duygusal govel sürüsü.
Biz bu konuyu kendi aramızda konuşup beş dakikaya geliyoruz demiş Metin Taken.
Oldu bu iş. Senin eline ağarmış lan. Mahsuktan vursana ilk böğrüme böğrüme tüm gücüyle asıldı ya. Tüm gücümle vurmadım. Vursam yerden kalkamaz. Uzat bir daha. Bak bizim bu iç işlerimizdeki meseleyi bir an önce halletmemiz lazım. Bir an önce. Memur bey, karakola mı gidiyoruz? Ne oldu?
Yürüyün.
Ne? Bize, e, kendi minibüsümüz var. Onunla gidebiliriz isterseniz. Hı. Ekip arabası sıkışık oluyor ya.
Ee?
Paketlemişler yani bunlar.
Nasıl ya?
Ya biz bir kendi aramızda konuşacağız deyip son dakika golü atmışlar.
Eee?
İyisi Hilmi bunu beceremedi. <laughs>
Hilmi bunu beceremedi. Ne ya? Hani beceremediğin iş yoktu Hilmi?
Onun yerine tatam hop saat aldım.
Alayım onu ben.
Sana değil lan, babanıza saat verin barışır.
Ya ne saat Hilmi Allah aşkına bırak. Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun lan? Babandan pahalı o saat. E şey yapın, para verin, kesin barışır. Al bunu babana ver. Babana ver bunu. Hoş, hoş.
Aslan parçasına bak sen ya. Ne yapıyorsun oğlum? Oluya vermiyorsun kendini Metin. Vermiyorum.
Ver. Sonra da bu tutturmaz mı? Yok ben annemin evine gideceğim diye. Ya dedim annenin evine gitmek çözümse ben de geleyim dedim. Bir kızdı, bir kızdı. Sinirinden ağlayacak neredeyse. Benimkini biliyorsunuz. Kızdı mı kafası atar. Aldı vazoyu tak benim kafama. E benim kafada işlenmiş mermer. Sen vazo parçalara ayrıl. Parçalardan biri de sakınan göze bat. Bunun gözü böyle akıyor. Kızım dedim kızım. Öyle dedim ağlayarak dedim. Beni yumuşatamazsın dedim. Tabii.
Hilmi Bey, siz dolar gününüze katılmak istiyoruz derken eşiniz gelecek sanmıştık. Malum daha çok kadınlar arasında olur ya dolar günleri.
Aa. O benim kendime olan saygım ama. Büyük Hilmi'ye tek kişiymiş gibi davranamazsınız. Lütfen.
Ama
Aması maması yok ya. Burada oturmuşuz, eşlerimizi çekiştiriyoruz. Yanlış mı yapıyoruz? Hayır yani az gelişmişlik sürecinde Türkiye'deki kadınsa mesele, o konuda Büyük Hilmi'nin de edecek iki çift lafı var. Kadınlar çok eziliyor. Kadınlara bu ülkede az güveniliyor.
biz öyle düşünmüyoruz.
Bizmiz yok efendim. Bizmiz yok. Hanımlar, hanımlar. Yastık altındaki mevduatınızda gözüm var ona göre. Öyle kolay kolay kurtulamazsınız benden.
Yemin ederim kocama söylerim, seni sen sudan gelemeyinceye kadar döver.
Oh, arada eşek de dedi. Desinler değişemem. Vallahi söz verdiniz. Dolar gününüzde ben de varım.
Ay üstüme iyilik sağlık. Hanımlar kalkın kalkın, adam sapkın çıktı.
Kaçın, kaçın, kaçın. Avukatımı yolluyorum peşinizden. Hepinizin G B T'si var elimde. Allah'tan hukuk var bu ülkede. Demokrasi var. <laughs> Evet. Bununla beraber elli bir etti. Bir dolar gününe daha sızarsam elli iki eder. O zaman yıl içindeki sıcak para akışım rahmetli Steve Jobs'unkiyle eşitlenir. Ulan iktisat ilmini baştan yazıyorum ama yazım kötü. Kimsenin haberi yok. Aha.
O anda Feyyza arıyor. Feyyza Büyük Hilmi'yi niye arar? Hmm. Büyük Hilmi'nin telefonu.
Oğlum ne yaptın ya? İddiasına girmiştik lan. yirmi kağıt kaybettim bak alırım senden.
Ne diyorsunuz lan?
Kartal Gresli gazozu içer sonrasında kusmaz diye yirmi kağıt koydum oğlum ortaya ben.
Bana ne ya, ödemem. Baştan söyleseydiniz ya oğlum kusmazdım. Ha bir de adliyeye girin lan. Ha ne dedin?
Oğlum şaka yaptık lan. İddia falan yok. Gres yağını içirdik sana.
Öyle şaka mı olur lan?
E, olur tabii. İş arkadaşı değil miyiz oğlum? He, şaka kaldıramıyorsan başka ama.
Yok yok şaka kaldırırım ben. Ben zaten çok şakacı bir insanım.
Tabii.
Gres ya ha. Lan ben ne diyorum, bu gazozun tadı niye Gres'e benziyor?
Gres'in tadını nereden biliyorsun lan?
He. Ne? Ne gülüyorsunuz lan? Arıza çıkaracağım ha.
<laughs> Vallahi ben de böyle aylaklık yapıp maaş alsam ben de sabaha kadar gülerdim gençler. Yalan yok.
Hilmi Bey.
Hilmi Bey ya. Peki şimdi siz çalışmazsanız, ben para kazanmazsam kalmaz ki o bey takısı. Hilmi olurum ben. Hilmiciğim olurum. Şşt, lan Hilmi olurum. Öyle değil mi? Siz böyle aylaklık ederken müdürünüz nerede lan? Hı? Nerede? Çağır çabuk gelsin. Koş. İlahi. Ee, başladım bugünkü gösterim. Bazen borsa izlerim ben. O bir gerilim filmi. Bazen de altın izlerim. Duygusal niyetine. Ama komedi dedim mi şu tabelayı tek geçerim. Her zaman güldürüyor namussuz. <laughs>
Büyük Hilmi, aman efendim, şu ihtişam, şu görkem, şu kürk kimde var? Aman efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Heh. Nasılsınız?
Feyyza, kulağım sende. Anlat. Nedir mesele?
Evet. Efendim, benim hiçbir zaman yapmadığım şeydir, siz de bilirsiniz ki. Ama ben sizden zor durumda kaldım ve bir miktar avans rica edecektim.
E hadi Feyyza söyle ne söyleyeceksin?
İşte dedim ya, bir miktar avans.
E hadi kızım seni dinliyorum, anlat ya.
Avans, avans.
Kızım sen gerizekalı mısın? Hı? Senin de demir eksikliğin var abin gibi. Bir saattir ne anlatıyorum ben burada ya? Anlaşılmıyor mu oradan? İlla böyle büyük büyük abartı abartı mı oynayayım? Seni duymamazlıktan geliyorum ya.
Ama efendim, sepet efendim.
Çok teşekkür ederim güzel efendim. Sen beni kahrımdan öldürecek misin ya? Şurada düşüp bayılayım mı? Onu mu istiyorsun?
İki hafta sonra zaten maaşı oradan kesersiniz.
Kesersiniz. Oh ne ala ne ala. Ben maaşı geç ödemenin yasal yollarını araştırsınlar diye muhasebecilerimi seferber edeyim. Onlara ek mesai ödeyeyim. Feyyza Hanım avans istesin. Bu kadar hakarete dayanamam ben. Feyyza, niyetin beni üzmek idiyse başardın. Umarım mutlusundur. Hilmi seni sevmedi. Tadımı da kaçırdın. Lan kaslı çocuk. Sen izle, sonunu anlatırsın bana. El karlıyor. Foş. Foş.
Şaka lan şaka. Biz de şaka yapmayı biliriz evelallah.
Yo motherfucker.
Ne dedin?
Oh, afiyet olsun. Yarasın. Anlaşıldı. Amca masadaki koz yatağı durağı oldu. on beş dakikadan önce kalkmaz bu araba. Amca, iki gün sonra doğum günüm. İstersen o zaman at, hediye niyetine sayarız ha.
Az önce sarı ikili attı. Ondan dört el önce de sarı dörtlüyü attığına göre birle başlayan sarılı seri yapmıyor.
Allah Allah. Amca Rehinmen'e bağladı vallahi.
Daha önce attığı siyah on ikili, siyah yedili, sarı sekizli ve kırmızı birliği göz önüne alırsak...
Hepsini ezberlemiş ya.
Elimdeki taşlardan ona en az yarayanı yüzde üç ihtimalle siyah on birli. <laughs>
Aha! Vallahi da bittim.
Astronomi be!
Hem de okeyle bittim. <laughs> Hilmi amcayı sevdi.
Ne yaptın Salih Hoca ya? Atılır mı o taş?
E yüzde üçtü ama. Anlamadım ki siyah on birli.
Siyah on bir mi? Bir o be, bir. Sen çift görmeye başlamışsın. Ne koyuyorsun suyun içine Allah aşkına ya?
Alkol. Bak, bak. Ö S Y M gibi nokta atışı yerleştirdi. Birinci tercihim geldi. <laughs> Amca sen niye bunları böyle tek tek dizdin? Yaramazlık yapıyorlar diye birbirlerinden mi ayırdın?
Ne teki be? Çifte gidiyorum.
Vallahi amca çift görme konusunda kendini geliştirmiş. İstediği zaman rakamları çift görüyor, istediği zaman da taşları çift görüyor. O kadar saydın sekiz, yedi, altı ne oldu ya?
Baba! Baba! Sizin dede öldü galiba.
Bakayım. Vallahi gitmiş. Allah taksiratını affetsin.
Dur dur bir de ben bakayım. Yok ya, kalbi atıyor onu ya.
Aa. Oo, saatte geç olmuş. Ben yemeğe gideyim artık.
Ulan ölmemiş arkadaşlar ya. Bunun şarjı bitmiş.
Ya!
Ya her gece şarja takın demiyor muyum ben size?
Allah Allah. Hocayı U S B'den mi şarj ediyoruz? Ee, bende şey var. Ara kablo var.
En son kim varsa yanında şarja taksın demiyor muyum ben? Dün gece kim vardı en son yanında?
Bakın, Hilmi hatırlayamadı.
Ay. Oh. Tahsin'imi o şırfıntıya teslim etmeyeceğim. Hele sabaha şu börekler bir pişsin. Sen uyu uyu, ebedi uyu sen. Ay.
Hoca açılıyor. Lütfen bekleyiniz.
İşe yaramaz herifler. Sabahtan beri bekliyorum burada. Biriniz gelip hocamız ne yapıyor diye sormuyorsunuz.
Allah Allah. Hoca Nihat Doğan'a bağladığına göre bayağı bir sinirlenmiş.
Feyyza! Bir yığın ev işi birikti. Biraz yardım et bana.
Anne benim bugün izin günüm. Off'um ben.
Duyamadım.
Anneciğim, canım annem. Nereden, ne taraftan başlayayım temizlemeye?
Yürü.
Balkonları mı yıkayayım önce?
Yürü.
Ah!
Kız arkadaşımla sevişirken zevk almıyorum. Ne yapabilirim? Sevişme. Allah Allah.
Ne yapıyor bunlar ya? Patates nerede? Patatesin teki nerede lan?
Sezai'nin oğlan yedi. Böyle elma yer gibi dişliye dişliye kabuklarıyla yedi. Kabuğunu yiyemez dedim ama onu da yedi. Tabularımla oynadı.
Al işte ben şimdi bunu neremez? Ali sana çay getirdim. Sağ ol dede. Şimdi bak dışarısı kaynıyor. Mahallede ne kadar kedi köpek varsa bunun sayesinde kardeş olmuş. Hayır kim bunu dışarıda görse koşuyor diğerine haber veriyor. Benim anlamadığım nasıl bir şerdir ki bu kırk yıllık düşmanı kardeş eylemiş ya.
Kim kardeş yani, kim düşman belli değil.
He?
Aynı zamanda saf. Algılarımla oynadı. Ayarımı bozdu. Hem saf hem kötü. Saf kötü. Ah, geliyor.
Ali abi bana robot yapıyor.
Vallahi mi?
Alık mısın oğlum sen? Bunu iki öğretim almışlar biliyor musun? Robot değil oğlum bu ya. Sen bunun neyini anlamadın ya? Allah Allah. Alarmlı saat bu ya sen. Saat lan bu. Allah Allah ya.
Allah Allah.
Lan oğlum ya.
Allah Allah. Şuraya bak ya. seksen yedi yaşında adam el kadar çocukla body oldu ya.
Ya arkadaş sabahtan beri bir çay içemedim ya. Bana bak aslanım. Bu icat bugün bitecek. Ben şimdi manava gidiyorum patates almaya. Herkes duysun bunu. Eğer ki döndüğümde bu patatesin teki burada olmazsa var ya o zaman işte.
Şerif amca, Ali abi bana robot yapıyor.
Lan saçsız Rapunzel. Saat diyorum oğlum. Ne robotu? Saat ya. Saat ya.
Ya Ali el kadar çocuk oyuncak hamuruyla oynar gibi oynuyor seninle ya. Muhatap olma şununla. Bak şimdi. Lan! Küçük salon! Akira Kurosawa! Şoşeye mamura! Takashi Kitano! Wakarimashita ka?
Safi zarar ya. Safi zarar ya.
Arigato! Arigato! Attore Hanzo! Çocuk Japoncadan anlıyormuş meğerse ya. Bak şimdi. Buradan bakıyorum başka bir şey. Buradan bakıyorum bambaşka bir şey. Oradan bakınca daha da başka bir şey.
<laughs> Ya Hilmi sen şimdi bu tabloya beş bin lira verdin ya.
Lan küçük esnaf. Niye anlamıyorsunuz ya? Değerlenecek diyorum ya. Bu resmi yapan adam tam yetmiş sekiz yaşında.
Gidici yani.
Herhalde. Ben yaş tahtaya basar mıyım?
Hmm.
Bu tabloyu almadan önce adamı futbolcu gibi tam teşekküllü hastanede kontrole soktu. Doktorlar en fazla iki sene verdiler herife.
Peki adam ölünce ne kadar edermiş?
En az yirmi katı değerlenirmiş.
Tabii. Yine de işimi sağlam aldım. Herife düzenli olarak sigara ve alkol gönderiyorum. Emrine bir de taksi verdim. Hareket yok. Katiyen yürütmüyorum. Spor yasak.
He, biz de sanatı seviyorsun da ondan aldığını sanıyoruz.
Yok ya. Sanat bana saçma geliyor. Misal Davut heykeli. Neymiş neymiş? Tam Golyat'a taşı atacakken ki yüzündeki tedirginliği çok güzel vermiş. Ya heykel komple çıplak. Çolpa molpa hepsi ortada. Tabii tedirgin olur. Ulan devle savaşıyorsun madem. Niye anadan üryansın? Gözdağı veriyorsun desem zaten devin senin kadar.
Hilmi ayıp oluyor ya.
Tamam lan tamam. Ali ne yapıyorsun lan? Nasıl gidiyor?
Vallahi organik tamam.
Evet.
Mekanik tamam.
Hı.
Saat geri kalıyor lan. Hayır, dijital saat nasıl geri kalıyor onu anlamadım.
Patatestendir o, patatesten. Turfanda ya, mevsimi değil. <laughs>
Sezai'nin oğlan nerede lan? Aha. Kaybettik. Dedi.
E, sana çay getirmiştim Ali.
Ya dedi gözünü seveyim, biz seni buraya bilim adamısın diye aldık. Sen bildiğin gizli çaycı çıktın ya. Ben sana oğlan kayıp diyorum, sen bana çay diyorsun Allah aşkına. Nereye gitti bu oğlan? İnşallah dükkana mükkana gitmiştir. Siz, e, size. Hadi.
Dur ben de geleyim. Siz şimdi oradan bakınca ne görüyorsunuz?
Vallahi ben bir bok görmüyorum Hilmi. Ya, kusura bakma.
Aa, olur mu? Bak şimdi. Bu yavru maymun bak kulakları. Bu da top. Topla oynayan yavru maymun. Natürmontmuş bu. Natürmont. Tabii. Natürel mont yani.
Haber merkezimize başvuran seksen yedi yaşındaki Şerif Hakiki Özdemir, rutubetli tek göz bir odada yaşam savaşı veriyor. Evet, şu anda yanımızda Şerif amca var. Seni tanıyabilir miyiz Şerif amca?
Tanıyın, tanıyın. Ee, boyum bir yetmiş beş, topuklu giyince bir yetmiş sekiz oluyor. Gözlerim kara, bakışım açar kafada yara. Ehliyetim var ama dostlarım cezai ehliyetimin olmadığını söylüyor. İkili ilişkilerde hep verici taraf ben oluyorum.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Şerif amcanın akli dengesi de yerinde değil. Peki mahalleli sana sahip çıkıyor mu, yardım ediyor mu?
Ediyor, ediyor. Bakıyorlar sağ olsunlar. Yani kol komşu giysi yardımında bulunuyor. Ya ama tabii mahallenin çoğunluğu kadın olunca daha çok böyle şeyler getiriyorlar. Bir kadın çıkarttı, burada verdi. Almam da diyemezsin ki. Bir tanga da var, göstereyim mi?
Aa, yok yok yok, tamam tamam. Sayın seyirciler, Şerif amca yardımlarınızı bekliyor. Aşağıdaki hesap numarasına her türlü para cinsinden yardımda bulunabilirsiniz. Şerif amca, seyircilerimize söyleyeceğin son bir sözün var mı?
Var var. İyi bir şarkı söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin. Sayın seyircilerimiz, Şerif amca hasta yatağından sizler için bir şarkı söyleyecek şimdi.
Ey seksi lady! Kime diyorum lan? E, Voulez-vous coucher avec moi? Il me dit I love you, je t'aime.
Ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus. Şimdi de hayırsever vatandaşın parasına mı göz diktin? Adam çakallığı ulusal kanala taşıdı ya.
Aha geldi.
Ne haber lan kerizler?
Ya sen ne yapıyorsun Şerif amca? Şimdi de milletin rızkına mı göz diktin?
Ya Tayland'a gideceğim ya, para lazım. E bir arkadaş var, öve öve bitiremedi oraları. E tesisatçı dükkanında satacağım. Parasını orada yiyeceğim.
Hmm. Hilmi için güzel bir fırsat. Senin tesisatçıyı ben alırım. Ancak sen de televizyona çıkıp hayırsever iş adamı Hilmi Gazmıkçı bana sahip çıktı deyip benim reklamımı yapacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık. Sattım gitti. Al anahtarı.
Aldım gitti.
Tayland anlattığın gibi değil mi? Bak sana güvendim, dükkanı da sattım ona göre.
Cehenneme gitmeden önce görülmesi gerekli yerlerin başında gelir. Kavimler göçünde Lut kavmi oraya göçmüş. Öyle düşün.
Ala.
Adamı bildiğin yıkadık lan.
<laughs> Fellak Metin Efendi. <laughs> Şunlara bak.
Ne yaptınız lan? Normalde sizin içeride şu anda ekmek arası helva yiyor olmanız gerekiyordu. Niye açmadınız ekmek teknemizi?
Ekmek teknen Titanik gibi batıyor koçero.
Tövbe estağfurullah, sabah sabah ağızlara bak ya. Oğlum sen nasıl konuşuyorsun abinle?
Sen karışma Ali. Seni severim. Bu Metin denen hıyarla bizim aramızda.
Oğlum sizin kafanız mı güzel lan? Ha? Sabah sabah çay niyetine tiner mi içtiniz oğlum siz? Nasıl laflar bunlar?
Kafamız güzel değil ama artık rahat koçero. Biz artık karşı dükkanda tesisat ustası olduk.
Durun durun. Öyle hemen düşman olduğumuzu düşünmeyin. Biz gidelim, ondan sonra düşünürsünüz.
<laughs> Ulan ne kerizler var ya.
Gençler bak, büyük laflar etmeyin. Yarın bir gün altında ezilirsiniz. Şimdi size verdiğimiz sürenin sonuna geldik. Hadi abisi.
Az bile ettik. Hatta dur bir tane daha edeyim. Ali, Metin, oğlum bu tip ne lan? Önünüzü yıkayan imam putperest olur yeminle.
Tamam lan tamam. Gidin Şerif amcanızın yanında çalışın da üç gün sonra sizi pavyona satsın, görün ebenizin gondiğini. Hadi.
Biz yaş tahtaya basar mıyız koçum? Karşı dükkan artık Şerif'in değil.
Sinan Usta, Tarık Usta. Hadi gelin de yeni dükkanınıza takılın. Adaptasyon sürecinizi çabuk atlatırsınız.
Bu ne lan? Hilmi mi aldı orayı?
Çıraklığa başladığım ilk günden beri bugünün hayalini kuruyorum. Müsaadenizle size son bir sözüm daha var.
Ha söyle lan.
Artık düzgün bir işim olduğuna göre bu akşam bacınızı istemeye geliyorum. Verin uğraştırmayın. Hadi.
Lan siktir. Siktir.
Metin! Ali! Artık muhteşem Hilmi'nin topraklarındasın. Sizi burada yaşatmam. Rım tım tınınım, rım tınınım.
Yiğit Bey, babanız buraya geldiğimizi anlarsa...
Babam hakkında değil, benim hakkımda endişelenin beyler. Babam hiçbir şey duymayacak çünkü...
Tahsin Bey'in yanına gidersek...
Gitmeyeceksiniz. İstediğim verileri getirdiniz mi?
Evet Yiğit Bey. Buyurun.
Sen bıyık mı bıraktın?
Bıyık bıraktım.
İyi, şahtın şahbaz olmuşsun. Benden haber bekleyin. Çek.
Seyirciler hazır mıyız?